Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Herkese hayırlı günler diliyorum. Rabbimize sonsuz şükürler olsun. Bir kere daha beraberiz. Başakşehir Müftülüğü A D R B sayfasında, Aile Dini Rehberlik sayfasında Perşembe günleri bu saatte Örnek Hayatlar adlı dersimizde her hafta, bazen iki hafta üst üste aynısı olacak şekilde örnek kişiliklerden bahsediyoruz. Bazen bir bayan, bazen bir erkek, bazen bir genç, bazen bir yaşlı olabiliyor. Bizim maksadımız aile fertlerinin her yaş ve cinsten olan her ferdi için kendimize örnek insanlar seçerek, onların hayatından örnekler çıkararak kendi hayatımızı Allah katında bize derece kazandıracak, insanların gözünde gönlünde yer açacak daha kaliteli bir hale getirmeye çalışmaktır. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Femen yehdihillahu fela mudille lehu ve men yudlil fela hadiye lehu ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu sallallahu teala aleyhi ve selleme teslimen kesira. Allahümme inna nes'elukel huda ve'ttuqa ve'l-afaf ve'l-ghina. Allahümme inna nes'elukel afve ve'l-afiyete ve'l-muafate fid-dünya ve'l-ahireh. Allahümme ec'alna zürriyatina mine's-salihin el-qanitin ve'l-müstağfirin bil-ashar. La ilahe illa ente subhaneke inna kunna minez-zalimin. Ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. Amin. Emma ba'd. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Örnek Hayatlar adlı dersimizin bugünkü konusu İslam alemini, İslam aleminin tanıdığı günden beri tarihte yerini almış çok önemli bir alimi İmam Gazali olacak Allah'ın izniyle. Bu dersimizin süresi takriben yirmi yirmi beş dakikalık bir süre oluyor. İmam Gazali gibi büyük bir alimi bu kadarcık kısa bir süreye sıkıştırmak tabii ki mümkün değil. Biz onun hayatından kendimize örnekler, ibretler çıkaracağımız satır başları kabul edilecek ve insanı çok etkileyen birkaç tane örnek alacağız sadece. İmam Gazali'yi hepimiz bir şekilde az da olsa tanıyoruz. Gerçek olarak tanıyoruz desek hakkını yemiş oluruz. Çünkü onu gerçekten tanıyabilmek için onun bütün eserlerini okumak ve üzerinde düşünmek lazım. Şahsen ben kendim onun bütün eserlerini okumuş bir insan değilim. Ama liseye giderken İhya Ulumuddin kitabını saatlerce okuduğum halde hiç bıkmadan okuyabiliyordum. Üslubunun güzelliği, akıcılığı, içindeki bilgilerin dikkat çekiciliği yönünden. Onun dışında birkaç eserini okudum ama tamamını okuyamadım. Dolayısıyla aramızda bu dersi dinleyen, daha sonra kayda koyduğumda da video şeklinde dinleyen, ben bütün derslerini, bütün kitaplarını, bütün eserlerini okudum, onu çok iyi tanıyorum diyebilecek kimse varsa gerçekten kendisini tebrik ederiz. Çünkü İmam Gazali bir denizdir, bir deryadır. Onun ilmini almak da o kadar kolay bir şey değil. Ancak gerçekten çok üstün bir gayret ve üstün bir çalışmanın içerisinde olan azimli insanlar bunu başarabilir. Allah-u Teala cümlemize nasip etsin duasıyla giriş yapalım. İmam Gazali aslen kimdir, nerelidir diye kısaca bir bakacak olursak, bin elli sekiz yılında Tus şehrinde doğdu. Tus şehri eski İslam tarihi kitaplarında Irak diye geçiyor. Çünkü Irak ile İran o dönemde bir idi. Yani bizim bugün İran dediğimiz ve İran'da da Meşhed şehri var. Tus kasabası ya da köyü şu an orada kalıyor. Gazali kelimesi içinde tarih kitaplarında kendisinin nispet edildiği, yani İmam Gazali dememize sebep olan, bazen çift Z ile bazen tek Z ile Gazali veya Gazali şeklinde yazılması tarih kitaplarında farklı farklı veriliyor. İki halde de veriliyor. Çok eski İslam tarihi kitaplarında çift Z ile İmam Zehebi gibi alimler çift Z ile veriyor. Diğerleri tek Z ile. Tek Z ile verenler İmam Gazali'nin kendisine nispet edilen bir söze dayandırarak, çünkü o şöyle söylemiş, ona dayandırılan bir sözde, beni Gazali diye söylerler ama benim köyüm Gazale denilen bir köy idi. O yüzden çift Z ile değil manasında orada bir uyarı yapıyor. Böyle bir söz var ona nispet edilen. Doğrusunu Rabbimiz bilir. Çünkü daha sonra bu sözün üzerinden e, o bölgeyi araştıran, bölgedeki insanlara soran tarihçiler Gazali diye bir köy ya da kasabanın olmadığını söylemişler. Dolayısıyla çift Z ile söylenmesini daha doğru bulmuşlar. Bu biraz akademik bir bilgiye giriyor. Fakat gördüğünüzde, karşılaştığınızda kitaplardan onunla ilgili bilgi okuduğunuzda şaşırmamanız için bunu yani bir anekdot olarak verdim. İmam Gazali Ebu Hamid diye biliniyor. Yani Hamid'in babası. Peki Hamid diye bir oğlu var mıydı? Bu konuya bakıldığında onunla ilgili de çok rivayet yok. Evet, çocukları vardı, kızları, oğulları vardı ama gerçekten de adı Hamid olan bir oğlu oldu mu bu bile bilinmiyor. Ama İslam tarihinde, hatta Batılıların da çok dikkatini çektiği için, Müslüman filozoflar grubuna kattıkları için İmam Gazali'nin hayatıyla ilgili çok ciddi çalışmalar, araştırmalar yapmışlardır. Onlar da hani Hamid diye bir oğlu var mıydı bilmiyoruz diyor. Çünkü bununla ilgili net bir bilgi yok. Buralar çok da önemli değil. Şu manada sadece önemliydi.
Onun neslinden gelen insanlar da acaba onun gibi oğulları, torunları onun gibi büyük alim oldular mı? İslam aleminde belli çalışmalar yaptılar mı gibi araştırmak isterse insan onunla ilgili bilgiler bu manada bu biraz önce söylediğimiz akademik ihtilaflara sebep olan şeylere başvurmak durumunda kalırlar. Ama bizim kendimize örnek hayatlar dersinde örnek alacağımız noktada bu bilgiler çok önemli bir bilgiler değil. İmam Gazali'nin doğduğu dönemde Selçuklu Devleti, Selçuklu'nun en güçlü olduğu, en geniş olduğu, en iyi olduğu döneme denk geliyor. Aynı zamanda Bizans'ın da topraklarını kaybederek zayıflamaya başladığı bir döneme denk geliyor. bin elli sekiz yılı Müslümanlar açısından, daha doğrusu Türk Müslümanları açısından çok önemli bir dönem idi. Çünkü o dönemde Abbasi hilafeti vardı ve Abbasi hilafeti biraz Batınilerin tesiriyle, biraz da Mısır'da o sırada bulunan Şii, yine Batıniliği destekleyen Fatımi devletinin tesiriyle Abbasi halifesi, Abbasi hilafeti yönetim olarak, siyasi olarak çok zayıf olduğu bir dönemde idi. Bu yüzden Selçuklular İslam alemine cihad etme, fetih hareketleri gerçekleştirme, özellikle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin müjdesini verdiği İstanbul'un fethiyle ilgili çalışmalar yapma noktasında tarih sahnesinde çok güçlü bir şekilde bulunuyordu. İmam Gazali'nin babasının çok erken yaşta vefat ettiği rivayet ediliyor. Kendisinin bir erkek kardeşi, kendisinden daha küçük bir erkek kardeşi, birkaç tane de kız kardeşi olduğu söyleniyor. Ee, kardeşlerinin kızlarla ilgili olan bölümü çok önemli değil. Erkek kardeşiyle ilgili olan bölümü şu manada önemli. Babası bulunduğu yerde bir yün dükkanı çalıştırıyordu. Yün işletiyordu. Hatta o yüzden de gazale kelimesinin yün işleyen, yün işleten manasında babasının yaptığı işe, mesleğe nispet olduğu da söyleniyor rivayetlerde. Babası yün işiyle uğraşırken kazancından büyük bir kısmını tasavvuf ehline ve alimlere harcardı. Bir zaman sonra çocukları büyümeye başlayınca, kendisinin de sağlığı bozulmaya başlayınca tasavvuf aleminde o sırada bölgesinde bulunan, kendisinin de şeyhi kabul edilen şeyhine, hem aynı zamanda arkadaşı, ona diyor ki şayet ben çocuklarımı yetiştirmeye Rabbim ömür vermezse, yetiştirmezsem o kadar, ben ölürsem çocuklarımı sen yetiştirirsin, sana emanet ediyorum diyor ve gerçekten kısa bir zaman sonra vefat ediyor.
Bu arkadaş aynı zamanda bir alim, aynı zamanda bir sufi, yani tasavvuf ehlinden olan bu zat arkadaşının emanetiyle çok iyi ilgileniyor, fazlasıyla ilgileniyor. Bu iki çocuğu, erkek çocukları İmam Gazali ve kardeşini Ahmet, ismi Ahmet olarak veriliyor. Yetiştirebildiği kadar en iyi şekilde yetiştiriyor. Özellikle İmam Gazali'nin kendisinin çok üstün zekalı olduğunu fark edince kendisinin bilgisinin, ilminin, gücünün bundan daha ötesine yetişmeyeceğini söyleyerek onları medreseye yerleştiriyor. Bu süreç içerisinde babalarının geriye bırakmış olduğu maldan bu çocukları harcıyor. Çünkü o sırada bulundukları yerde vakıf şeklinde ya da bizim şu an S T K dediğimiz e, hani burs alarak okuma gibi bir durum bulundukları bölgede yok. Babalarının da malları tükenme noktasına geldiği için onları yetiştiren zat onları bir medreseye yönlendiriyor ve medreseye giriyorlar iki kardeş. Bu medreseler farklı farklı alimlerin terbiyesinde birinden başlayıp ötekine devam edecek şekilde İmam Gazali o dönemde bütün İslam alimlerinin yetişmek için, ilim öğrenmek için yaptıkları gibi ciddi şekilde yolculuklar, ilim yolculukları yaparak ilmini tamamlıyor. Fakat İmam Gazali'nin çocuklukta aldığı bu tasavvuf eğitimi, tasavvuf etkisi biraz bir süre sonra değişmeye başlıyor ve felsefeye meyletmeye başlıyor. Kelam dediğimiz, İslam literatürü içerisinde kelam denilen, diğer literatürlerde adına felsefe denilen şeylere meylediyor. Bunun da gerekçesi şuydu: o dönemde batıniler çok fazla bulundukları için ve her yere sızdıkları için batıniler hep yorumlara dayalı olarak insanların kafalarını karıştıracak ayet hadis metinlerini kendilerince yorumlayarak farklı yerlere götürdükleri için onlara cevap vermek, Müslümanları onların düştüğü hatalara düşmekten korumak için felsefeye yöneldi. Ciddi felsefik eleştiriler yaptı. İslami felsefe geliştirdi. Kendisini bu noktada gerçekten duayen kabul edilecek noktalara kadar yetiştirdi. Hem zekasıyla hem ilim dünyasına kattığı şeylerle çok genç yaşta telif hareketlerine de başladı. Hatta çok meşhurdur hocası kendisine kitabını okuyup da çok beğendikten sonra İmam Gazali'nin yazmış olduğu kitabı çok beğendiğini ifade ederken sonunda da şöyle bir cümle kuruyor. Hayattayken beni gömdün oğlum, keşke ölümümü bekleseydin dediğini. Çünkü yazılmış olan kitap hocanın kendi ilim seviyesine göre çok yüksek olduğu için artık insanlar onun hocasına değil İmam Gazali'ye dönüş yapacakları için beni bu şekilde öldürdün diye orada sitemini, aynı zamanda sitem içerisinde de beğenisini ve takdirini içerecek cümle kullanmıştır diyor. Birçok tarih kaynağı bize bu bilgiyi böyle veriyor. İmam Gazali O sıradaki Selçuklu Devleti'nde Nizamiye medreseleri denilen ve benim de şahsen çok beğendiğim, şu ana kadar Osmanlı medreselerinin, diğer bütün eğitim kurumlarının da kendilerine örnek aldığı, temel olarak örnek aldıkları o çok önemli, her yönüyle kuşatıcı ve etkili olan o medreselerde önce eğitim aldı. Daha sonra ömrünün bir döneminde Bağdat'a gelerek Bağdat'taki Nizamiye Medresesi'nde bazı rivayetlerde dört yıl, bazı rivayetlerde on yıla yakın bir dönemde müderrislik yaptı, ders verdi. İmam Gazali'nin hayatında yine bizim çocukluğumuzdan beri bizi etkileyen çok önemli bir şey vardı. Bunu özellikle gençlerin bilmesi lazım. Deniyor ki o ilim yolculuklarının birinden dönerken haydutlar yolda onun da içinde bulunduğu kafileyi bastılar ve oradaki her şeyleri aldılar ellerinden. Yani yanlarında kafilede bulunan bütün mallarına el koydular. Haydutlar bu malları götürürken diğerleri canlarının korkusuyla bir şey yapmak istemediler ama İmam Gazali kendisinin eşyaları arasında bulunan eğitim görürken aldığı ders notları canından daha kıymetli gördüğü için onları, onları alabilmek için haydutların peşine düştü. Onların yanına varıp da reislerinin yanına çıktığında ben neyi alırsanız alın ama ders notlarımı, kitaplarımı istiyorum dediğinde haydutların reisi başı sen bunu aklına yazacağına kağıtlara mı yazdın diye kendisiyle alay edince, dalga geçince bu İmam Gazali'yi çok etkiliyor. Tabi veriyor kitaplarını, ders notlarını. Ama onu çok etkilediği için bir haydutun reislerinin dahi bu sözü bu kadar önemliyse benim için ben gerçekten nasıl bir alimim, nasıl ilim öğrendim diye kendi kendisini eleştirerek o günden itibaren kendi ifadesiyle almış olduğu bütün notları artık ezberlediğini, zihnine, hafızasına yazdığını, bu sebeple onun hayatında bu olaydan sonra ilmi noktada daha ciddi bir yükselişin, daha ciddi bir aydınlanmanın olduğunu kendisi de satırlarında ifade ediyor. Buradan bizim kendimize örnek olarak çıkaracağımız şey şudur. Maalesef artık hafızalarımız çok zayıfladı. Artık ilgi alanımız çok dağıldı. Dikkat dağınıklığı yaşıyoruz. Hele de şu an ortaokul ve lise yaşlarında olan gençlerimiz her şeyi telefona bağladıkları için hatta hatta yani bir şeyi not alacakları zaman bile telefonlara, işte iPad'lere falan yazdıkları için hafızalarında hiçbir şey kalmıyor. İki tane uzun cümle kurduğumuzda çocuklarımız ben bunu anlayamadım, çok hızlı konuşuyorsun ya da çok uzun konuşuyorsun, lütfen tekrarla ya da tane tane söyle dediklerine şahit oluyoruz. Benim çocuklarımda da ben bunu fark ediyorum. Bu bize şunu gösteriyor. Bu cihazlar, bu teknoloji bizim akli melekelerimizi olması gerektiği kadar kullanmadığımız için zayıflatma, onları e, işleyen demir parlar diye bir atasözümüz var. Buna benzer başka sözleri de var.
Işıldar diye bir ifade var ayrıca. Buradan şunu çıkarıyoruz. Bizler de, benim yaşımda olanlar da hafızaları çok güçlüdür. Bunun sebebi çocuklukta gördüğümüz eğitimde ezber ilminin, daha doğrusu ezber metodunun çok önemli olması, hayatımızın büyük bir bölümünü kaplıyor olması idi. Şu an her şey nasıl olsa telefonda var. Navigasyonu, cep telefon numaralarını, adresleri, başka şeyleri hep telefonda, internette bulurum diye ihtiyaç duymayıp hafızamıza yerleştirmediğimiz için dikkat dağınıklığı, hafıza bozukluğu yaşıyoruz. Bunu asırlar önce haydutların reisi İmam Gazali'ye söylemişti. Kağıtlara yazacağına, orada bırakacağına zihnine yaz, hafızana yaz derken Allah onu söyletiyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifte buyuruyor ki Allah bu dine fasıkların eliyle zafer verecek. Yani dine yardım etme sadece Müslümanların elinde değil, bazen de fasık, günahkar kimselerin vesilesiyle onlar gerçekten yardım edeyim manasında yardım etmeyebilir belki. Onların maksadı belki balta vurmak, belki kötülük yapmaktır ama orada Müslümanlar bir uyanıyor, bir kendine geliyor. Dolayısıyla da Allah bu dine zaferi onların da eliyle verecektir. Hadis-i şerifi burada tecelli ediyor. Şimdi derse geri dönüyorum. İmam Gazali'nin hayatı ister eğitim alma ister eğitim verme noktasında çok inişli çıkışlı olmuştur. Bu da kendisinin Cenab-ı Rabbül Alemin verdiği o üstün zeka, bir de çocuklukta aldığı tasavvuf derslerinden dolayı iç dünyasında çok fazla yolculuk yapmaktan kaynaklandığını söylüyor alimlerin, tarihçilerin çoğu. Ve nitekim bunu El-Munkiz Mined-Dalal adlı kitabında, yani e, sapıklığa düşmüş kimseyi, gafil kimseleri uyandırmak manasına gelen bu cümle bir kitap ismidir. Telif etmiştir kendisi. Aslında kendi üzerinden giderek, kendi iç, iç dünyasında yolculuk yaparak bu kitabı ve İhya Ulumuddin ona benzer içerisinde tasavvufla sosyolojinin, felsefenin, psikolojinin, her şeyin iman esasları üzerinde temeli iman olacak şekilde o bütün ilimlerin bir arada insan nefsinde, insanın içinde, insanın iç dünyasında olumlu ya da olumsuz olarak ne tür şeyler, hareketler, inişler, çıkışlar, faydalar ya da zararlar ortaya çıkardığını kendi şahsında bizzat yaşayarak yazmıştır. İmam Gazali mesela Bağdat'ta Nizamiye Medresesi'nde hocalık yaparken Çok aslında çok uzun olmadı. dört ya da altı sene deniyor. Bir, bir rivayete göre de on sene deniyor ama o biraz zayıf bir rivayet. O süreç içerisinde birçok defa medreseyi terk etmeyi fakat bir türlü bunu nefsine yediremediğini düşünüyor. Neden terk etmek istiyordu? Şöyle diyor kendisi ifadesiyle. Ben kendi iç dünyama döndüğümde bu Nizamiye medreseleri meşhur olan üniversiteler, medreseler oldukları için şöhret için ve para kazanmak için burada ders verdiğimi düşünüyorum. Bu da benim imanımla çeliştiği için bu sebeple terk etmek istiyorum. Yani şöhret ve paradan elimi çekip sadece Allah için ilim vermeyi düşünüyorum. Bunun girişiminde bulunduğumda nefsime sözüm geçmiyor, nefsimle mücadele ediyorum. altı ay boyunca mücadele ediyorum, sonra vazgeçiyorum. Kendi ifadeleridir bunlar İmam Gazali'nin. Ve bunu Bağdat'taki Nizamiye medreselerinde ders verirken birkaç defa bu teşebbüste bulunuyor ama en sonunda bunu başarabiliyor ve dönemin siyasileriyle hiçbir şekilde onlarla haberleşmeden direkt medresenin idaresiyle bunu konuşup medreseyi terk ediyor, hacca gidiyorum diyor. Hakikatte inzivaya çekilmek istiyordu. İç dünyasında kendisini rahatsız eden o şöhrete düşkünlük, para düşkünlüğünün hesabını yapmak ve nefsini terbiye etmek için aslında e, hac kelimesini kullandı fakat Kudüs'e gitti ve Mescid-i Aksa'ya kapandı. Mescid-i Aksa'da bir süreliğine inzivada iken İhya Ulumuddin'in bir büyük bir bölümünü orada yazdı. Sonra tabii ki hacca da gitti. Yalan söylemedi elbette ki hacca da gitti. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifi var. Kim Mescid-i Aksa'dan ihrama girerek hacca giderse Allah Teala haccını kabul eder. Tabii ki Allah rızası için olması şartıyla haccını kabul eder ve annesinden doğmuş gibi tertemiz olarak döner. Bu hadis-i şerife binaen sahabe-i kiramın da son dönemlerinde, tabi'in, etba'u tabi'in döneminde ve İmam Gazali'nin yaşadığı Hicri beşinci yüzyıl miladi olarak da on birinci yüzyıl oluyor. O dönemde de yine bu hadis-i şerifi bilen, duyan İslam büyüklerinin çoğu Mescid-i Aksa'dan, eğer hani gitme imkanı varsa tabii ki, Mescid-i Aksa'dan ihrama girerek gidip hac yapmışlardır. İmam Gazali de bunu yapmıştır. Daha sonra tekrar bir süreliğine, yani bu inziva hayatı takriben on sene kadar sürüyor. Sonra tekrar dönüyor İmam Gazali. Bu sefer yine bugünkü İran Horasan bölgesinde yine medresede ders veriyor. Bu süreçte yine git gel yaşıyor. Nefsiyle çok mücadele ediyor. Ve bütün bunları kitaplarında, eserlerinde, tasavvuf kitaplarında, felsefe, kelam kitaplarında bizlere örnek alalım diye yazmıştır. İmam Gazali'nin hayatının kronolojik olan yönü, okuduğu medreseler, eğitim aldığı hocalar, bunları ben burada anlatmak istemiyorum. Benim anlatmaya çalıştığım şey kendimize örnek alacağımız yönleridir ki bunun başında nefsiyle vermiş olduğu o mücadele çok önemli bir mücadeledir. Dolayısıyla şu an Devletin ya da özel sektörde bile olsa belli makam ve mevkilerde belli işler yapan Müslümanların kendi kendine şu soruyu sorması lazım. Ben bu işi yaparken elbette tabii ki insan rızkını helal lokmayla kazanmak için gayret eder. Ama bunu yaparken şöhretin peşinde miyim? Daha çok nasıl para kazanmanın peşinde miyim? Yoksa bu hizmeti yaparken toplumuma, Müslümanlara, insanlığa faydalı, hayırlı bir hizmeti yapmanın, kaliteli, güzel bir hizmet yapmanın niyetinde miyim? Bunu yaparken de Allah'ın rızasını mı bekliyorum? Yoksa insanların beni övmesini, beni methetmesini, şöhretimi arttırmasını mı bekliyorum cümlesini çok kurmaları lazım. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, kim sabah uyandığında tek gayreti, tek niyeti, tek hedefi Allah'ın rızası olursa Allah onun önüne dünyayı da ahireti de sonuna kadar açar. Kimin de tek gayreti, hedefi dünya olursa Allah onun iki kaşının ortasına fakirliğini, yani kanaatsizlik halini, yani doyamama durumunu, dünyanın o iki kaşın ortasına fakirliği koyar buyuruyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu hadis-i şerif İmam Gazali'yi çok etkilemiştir. Dolayısıyla hayatında belli dönemlerde inişler çıkışları bu sebeple çok yapmıştır ve o iniş çıkışlarda, o iç muhasebe, gönül dünyasında kendi kendisine yapmış olduğu yolculuklardan sonra her defasında bize bir eser telif etmiştir. Bizlerin de nefsimizin aynı merhalelerden geçebileceğini, aynı düşünceye, aynı vesveselere dalabileceğini söylüyor. Ee, buradan bizi eğitmeye çalışıyor. İhya Ulumuddin, El-Munqidh Mined-Dalal ve buna benzer kitapları evimizde bulundurup ara ara okursak aslında o kitaplarda kendimizi göreceğiz. Göreceğiz ki onun yaşadığı şeylerin bazı şeyleri hemen hemen birebir aynısı değilse bile yakın bir şekilde biz de yaşıyoruz. Çünkü insan tabiatı aynıdır, insan nefsi aynıdır ama iman durumu bunu birazcık şekillendirip değiştirebiliyor. Nefs-il mutmainne olmak başka, nefs-i levvame olmak başka, nefs-il emmare bissu olmak başkadır. Vaktimin dolduğunu, hatta açtığımı görüyorum. Cenab-ı Rabbül Alemin büyüklerin hayatından kendimize küçük bir nokta bile olsa, bakın İmam Gazali'yi etkileyen şey haydutların başının söylediği söz idi. Bir cümle onun hayatını bu kadar alt üst etti, bu kadar değiştirdi. Ama alt üst ederken de düzeltti. Yani karıştırdı, bir fırtına gibi esti fakat düzeltmiş oldu. Biz de büyüklerin hayatından tamamen onlar gibi yaşayamayabiliriz. Sosyal, ekonomik şartlar, yaşadığımız iklim ve coğrafya farklı gelebilir belki ama her birinin hayatından bizim hayatımıza uyabilecek ama bizi de gerçekten değiştirip Allah'a daha yakın olacak bir hale getirecek örnekler almayı Rabbim cümlemize nasip eylesin. İmam Gazali miladi bin yüz on bir, yani dört tane bir yan yana gelecek yılda vefat etmiştir. Bugün türbesi e, Bağdat'ta gösteriliyor fakat hani gerçekten de o o mudur? Bu dahi yine tarih kitaplarında rivayetler farklıdır.
Nerede olduğu çok önemli değil. Bizim büyüklerimiz için, vefat etmiş olan insanlar için yaptığımız duaları Cenab-ı Rabbül Alemin duyuyor ve onların hanesine, sevap hanesine mutlaka gönderiyor. Kilometreler uzak olsa da, mesafeler uzak olsa da her şeyden önce onların geriye bıraktıkları eserlere hakkıyla sahiplik etmek, onların eserlerinden istifade ederek hayatımızı düzeltmek, sonra da onlara layık birer nesil olma adına arkalarından onlara rahmet duasında bulunmak hepimizin boynunun borcudur. Sürçülisan ettiysem affola. Allah razı olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.